Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar yepyeni bir video çekiyorum. G T A beş online mod menü videosu. Ee, bu mod menü kendimizin tasarladığı bir mod menü değil arkadaşlar. İnternette araştırdım ve ilk PlayStation aldığımda ilk yüklediğim modlardan bir tanesiydi. Ee, kullanışı çok güzel, içerisi çok güzel. Ee, P S dört e, görünümü var arkadaşlar. P S dörtte nasıl oynuyorsanız G T A orada nasıl görünüyorsa e, bu mod menünün içinde de o özellikler var. En önemlisi oyuna girdiğiniz zaman Time Out hatası alıyorsunuz. Onu da kaldıran bir özelliği var. Onların hepsini tek tek göstereceğim. Bir de ufak bir hatırlatmam olacak arkadaşlar. Kanalımın ismini değiştirdim. Bizim P S üçtü bildiğiniz gibi değiştirdim. Cihandex koydum arkadaşlar. Değiştirmemin amacı da YouTube'da bizim P S üç yazıldığı zaman çok e, alakalı kanallar çıkıyor. Yani bizim P S üç ile alakalı çok kanal olduğu için abone sayım stabil kalıyordu ve yükselmiyordu. E, Cihandex olarak değiştirdim. Bundan sonra kanalımın ismi Cihandex. Instagram adresimi de aynı şekilde değiştirdim. Cihandex koydum. Açıklamaya e, linkleri koyduğum zaman arkadaşlar kafanız karışmasın. Cihandex olarak bundan sonra YouTube kanalım, Instagram, Instagram adresim de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar güzel bir mod menü tanıtacağım sizlere. Ee, şimdi e, bu R A R olarak değil arkadaşlar, aklınızda bulunsun. R A R olarak gelmeyecek karşınıza. Sadece update ve about dosyasını bırakacağım. İndirdiğiniz zaman şöyle göstereceğim, bakın P S üç root'a girdim. Şöyle flash belleğime gireyim, ben size nasıl attığımı ve nasıl atılacağını göstereyim. Şimdi bunu farz edelim ki arkadaşlar PlayStation'a değil de bilgisayara takılı. Şimdi öncelikle şöyle bir tane arkadaşlar, ben bizim P S üç diye yazdım buraya ama siz buraya böyle bir tane bir klasör açacaksınız. E, büyük harflerle. İndirdiğiniz about ve update dosyasını sadece bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Flash belleğin içine ana dizine bir tane mod menü videosu e, klasörü açıyorsunuz. İndirdiğiniz about ve update dosyasını sadece bunun için attıktan sonra e, geriye kalan tek şey flash belleğinizi PlayStation'a takmak. Şimdi farz edelim ki indirdik. Klasörün içine mod menü e, klasörü açtık büyük harflerle ve sonrasında e, içine about ve update dosyasını attık. Flash belleğimizi PlayStation'a taktık. P S üç root'a geldik. Buradan dev H D D sıfıra giriyoruz. Buradan küçük harflerle game Blaze sıfır bir sekiz yüz yedi. Aklınız karışmasın. Şu install olan değil arkadaşlar. Bazılarınız Instagram'dan yazıyor bana. Yanlışlıkla buraya atıyorlar. Bu kesinlikle değil. Üstteki arkadaşlar. Blaze sıfır bir sekiz yüz yedi klasörünü açıyoruz. Bu seriye giriyoruz. Gördüğünüz gibi. About ve Update. Eğer ki ilk defa bakın arkadaşlar. Eğer ki PlayStation'ınızı yeni kırdınız ve ilk defa PlayStation'ınıza mod menü yükleyeceksiniz. Şunları kesinlikle orijinalliğini bozmayın arkadaşlar. Buraya gelin.
Çarpıya basın, yuvarlığa basın. Buradan ismi değiştir deyin. Sonuna sadece on bir koyun. Buna da aynı şekilde ismini değiştirerek on bir koyun. Bunlar sonra on bir kaldığı zaman sadece biz update'ler atacağız. Burada yine update ve about dosyası olacak. Buradaki orijinallerini bozmamış olacağız. İlerleyen dönemlerde mod menü kullanmak istemiyorsanız yüklediğiniz buradaki update ve about dosyasını siliyorsunuz. Buraya yazdığınız on birleri de silip tekrardan orijinal bir şekilde G T A'yı oynayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi ne yaptık? Bir geri gelelim. Tekrar U S Raider'a girelim. Şimdi buradan P S üç root'tan bir klasör daha açtım. Dev U S B üç sıfır olana giriyoruz arkadaşlar. Buradan, e, açtığımız klasörün içine giriş yapıyoruz ve buradaki update about dosyasını kopyalıyoruz ve buraya yapıştır deyip yapıştırıyoruz arkadaşlar ve mod menü kurulmuş oluyor. E, sıkıntısız bir şekilde şimdi oyuna girip mod menüyü tanıtacağım sizlere. Durdurma veyahut da ekstra bir şey yapmayacağım. Aklınıza soru işareti kalmasın. Abi, e, niye durdurdun falan diyenler oluyor. Çünkü bazen, e, öyle sorular gelebiliyor. Şimdi ne yaptık? Attık. G T A'ya girişimizi sağlıyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu arada da arkadaşlar eğer ki kanalıma abone olarak destek verirseniz bize, şu anda hedefimiz beş yüz üç yüz olduk. Şimdiden herkese Allah razı olsun diyorum. Abone olanlara da olmayanlara da, videomu izleyenlere de. Şimdiden herkes, e, Allah razı olsun. Eğer tekrar, e, bize destek olarak abonemizi beş yüze çıkartırsak hep birlikte ben çok mutlu olacağım. Şimdiden herkesin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? P S N'miz girişi yaptık. G T A'ya girişimizi sağlıyoruz. Eğer ki arkadaşlar bu mod menüyü kullandığınız zaman hoşunuza gitmezse veyahut da bizim modları kullanacağınız, bizim modlarda sadece update, update dosyası var, atıyoruz abi olmuyor diyorsunuz ya. Öncelikle bu modu kurun. Update ile about dosyasını kurun. Kurduktan sonra oyuna giriş yapıyorsunuz ya, şu yazı çıktığı zaman oyundan çıkış yapın. Bizim, e, efsane Türk V biri veyahut da V ikiyi indirerek update dosyasını sadece oraya giderek update'i atarak modu aktif edebilirsiniz. Bizim modu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ufak bir hatırlatma olsun. Gördüğünüz gibi mod, e, bu. F Y V yedi, e, V on iki arkadaşlar. Güzel bir moddur. Benim de hoşuma gidiyor. Bazılarınız bilir bunu. Kullanmışlığınız da vardır. Belki de kullanan hala vardır. Güzel mod menü. İçeriği geniş. Gördüğünüz gibi açılışını falan gösteriyor zaten burada sizlere. L üç, R üç aynı anda basarak aktif ediyoruz. <coughs> Şimdi girişi sağlayalım. E, modu biraz tanıtalım arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma tekrardan abone olarak bizlere destek e, verirseniz ve hedefimiz beş yüz, e, o beş yüze ulaşırsak çok mutlu olacağız. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. PlayStation hakkında arkadaşlar veya da G T A hakkında bilgi almak isterseniz açıklama Instagram adresime bırakacağım. Oradan bana ulaşarak istediğiniz soruyu sorarsınız arkadaşlar. Oradan cevaplıyorum zaten. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Kanalımın ismini değiştirdim. Kanalımın ismi bundan sonra Cihan Dex olarak değiştirdim. Çünkü YouTube'da benim eski bizimps üç ile alakalı çok kanal olduğu için kanalıma abone sayısı gelmiyordu. Değiştirerek e, hedefimizi beş yüze çıkardık. İnşallah Allah'ın izniyle de beş yüz yapacağız arkadaşlar. Mustafa ile de alakalı şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mustafa şu anda e, <clears throat> Musti C F V diye bir tane mod üzerinde çalışıyor. E, birkaç gün sürebilir. Mustafa da e, o modun üzerinde şu anda bayağıdır çalışıyordu. E, yaklaşık iki ya da üç gün sonra o modda aktif olacaktır. Çok güzel, çok sağlam bir mod da geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi e, oyuna girişimizi sağlandık. Hemen buradan şöyle aktif ettiğim zaman arkadaşlar şu üstte self opsiyon yazıyor. Buraya girdiğimiz zaman bakın burada P S dört mod yazıyor. Şimdi şöyle gündüz olarak bir bakın şuraya şöyle. Şimdi orayı açtığım anda ekrandaki görüntüyü görün. Açtım, biraz daha aydınlandı ve biraz daha güzel oldu. Şimdi tekrar kapatıyorum, gördüğünüz gibi karanlık oluyor. Açıyorum, aydınlanıyor. Şimdi burada kilitleri açabiliyorsunuz ve şu altta da gördüğünüz gibi Time Out hatası. Bunu açtığınız anda arkadaşlar hiçbir şekilde Time Out hatası almayacaksınız. Bunu açtım. Şurada bir sürü arkadaşlar modlar var. Gördüğünüz gibi herhangi birini aktif ederek kullanabilirsiniz. Ben şimdi e, şeye giriş yapayım arkadaşlar. Davetli oturum açayım. Orada modu biraz daha tanıtayım sizlere. Şimdi şu anda korumaları açmadan normal şeye girersem anında bizi oyundan atarlar. Gördüğünüz gibi Time Out hatası e, almamanız için şıklar da var orada. <clears throat> Korumaları var. Başka çeşitli çok şeyler var. Yes diyoruz. Burada ismimizi istiyor bizden. Bu arada da P S N adresim arkadaşlar Cihan Dex. Ee, YouTube'da veyahut da online'da denk gelirseniz kesinlikle benim adresimdir. Ee, yanıma gelerek abi biz kanalına aboneyiz veyahut da abi kanalını biliyoruz, bize para lazım veyahut da level lazım derseniz yardımcı olmaya çalışırım. P S N adresim Cihan Dex arkadaşlar. Ee, YouTube'da ya da online'da görürseniz G T A'da kesinlikle beraber oynama şansı yakalarız. Açıklamayı da bırakacağım zaten P S N adresimi. Şu anda giriş sağlandı. <coughs> Şu anda oyuna girişimiz sağlandı arkadaşlar. <clears throat> Tekrar ismimi göstereyim. Gördüğünüz gibi Cihan Dex arkadaşlar. Yani buradan da eklerseniz beni beraber oynama şansı yakalarız ve ilerleyen dönemlerde de canlı yayında beraber oynarız. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Buraya geldik. E, P S dört modu açtım. Team out hatasını açtım. Buradan da modlar var. Bunu açtım arkadaşlar. Ben genellikle bununla şu alttakini kullanıyorum. Şimdi R bir alt tuşuna bastım. Öncelikle bir havayı gündüz yapalım. Şimdi gündüzü yaptım. Şuradan da freeze açtığınız zaman e, saat stabil kalıyor arkadaşlar. Değişmiyor. Şimdi para dağıtmayı falan göstereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi bakın R bir alt tuşuna bastım. Online player'e geldim. Buradan kendi üzerime geldim. Şimdi burada kendi üzerimde para dağıtacağım kendime. Şöyle aşağı doğru indim. Gördüğünüz gibi. Money yazıyor arkadaşlar. Buna bastığım zaman direkt benim üstüme para yağar. Alta bastığım zaman genel yağar. Yani her yere para yağar. Şöyle gördüğünüz gibi her yere para yağıyor. Kapattım. Şu üstteki de arkadaşlar, paranın üstündeki de polisler arkadaşlar. Bunu aktif ettiğiniz zaman kesinlikle modu kapatana kadar online'da veyahut da diğer e, offline'da polis peşinize asla düşmez. Burada copy kıyafet diyor arkadaşlar. Burada mesela karşınızda bir oyuncu var. Kıyafeti çok hoşuna gitti sizin. E, buna basarak diğer karşı taraftaki oyuncunun kıyafetini kendinize giyebiliyorsunuz. Buradan oyuncuyu öldürebiliyorsunuz. Oyuncuyu atabiliyorsunuz. Silahlarını alabiliyorsunuz. Silahlarını verebiliyorsunuz. Buradan obje ekleyebiliyorsunuz. Buradan oyundan atabiliyorsunuz. Animasyon yapabiliyorsunuz. Teleportla yanına, şu üstteki yanına gidiyor. Alttaki de yanına çekiyor oyuncuyu. Burada araba şeyleri var zaten arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu araba arkadaşlar. Buradan istediğiniz arabayı seçebiliyorsunuz. Mesela bir tanesini seçelim şöyle. Fazla e, videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden kısa kısa gidiyorum. Burada silahlar var. Şu ikisini açık ettiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi alttaki tek vuruşu öldürüyor. Bu da e, mermileriniz sınırsız bir şekilde kalıyor. Burada teleport, istediğiniz yere teleport olabiliyorsunuz. Mesela şöyle bankanın üzerine gidelim. Buradan istediğiniz bir yeri aktif ederek gidebilirsiniz. Mesela buraya seçelim. Modifiyenin önüne geldik. Buradan istediğiniz şekilde arkadaşlar siz herhangi bir yere teleport olabilirsiniz. Kısa kısa gösteriyorum. Teleport diyor. Bu sabah gündüzü falan yapıyor arkadaşlar. Şöyle en alta geliyorsunuz. Mesela karlı yapabiliyorsunuz. Değiştirmek istiyorsanız ekstra diyorsunuz. Gündüz oluyor. Şu saattir. Bu saati istediğiniz gibi gündüz akşam yapabiliyorsunuz. Üsttekini de basarak e, saati stabil yapıyorsunuz. Şuraya geldim. Korumalar var arkadaşlar. Burada korumaları seçip aç, aç, açabiliyorsunuz. Şu arabadır. Buradan istediğiniz birini aktif ederek arabalardan çok güzel arabalar veriyor burada. Burada recovery var. Buradan e, kendi level'ınızı e, Kilitlerinizi açabiliyorsunuz. Şu en alttakini kullanın arkadaşlar. İleri R olan var ya, onu açın. Mesela şöyle ileri R yaptım. En üsttekine giriş yaptım. Şurada start diyor. Ona bastığım anda arkadaşlar ikinci sıradakine bastığınız anda kilitleriniz açılır. Ben açtığım için zaten aşağıda da gösteriyor. Açmıyor. Kilitlerin hepsini açıyorsunuz ve bütün kilitleriniz açılmış oluyor. Şimdi bunlarla aslında bir işiniz yok. Bunları pek fazla yine siz karıştırırsınız. Burada kıyafet var arkadaşlar. Buradan istediğiniz kıyafeti e, giyerek seçebilirsiniz. Şunlarla bir işiniz yok. Burada zaten modu yapımcıları falan fistan. Şu dediğim gibi gösterdim. Şu mod menü. Buradan istediğiniz bir modu aktif ederek e, kullanabilirsiniz. Burada Arabingun da var. Buradan friz de atabilirsiniz. Buradan da arabalar var. Mesela bir tane şu L bir üçgen açtım mesela. Şu ikisini aktif edin en üstteki arkadaşlar. Çünkü araba komple modifiyeli gelsin size. Şöyle bastığınız zaman gördüğünüz gibi direkt modifiyeli geliyor. Mesela bir tane daha seçelim. Gördüğünüz gibi modifiyeli gelir. Videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu modu tanıtmak istedim. Bir de aklınıza bulsun. Bu modu kurdunuz ee, arkadaşlar. Hoşunuza gitmediği zaman sadece bizim V bir veyahut da V iki indirmek isterseniz sadece update dosyasını alıp U S R'nin içine atıyorsunuz. Oyuna giriş sağladığınız zaman efsane V bir veyahut da efsane V iki aktif olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, çünkü siz bize abone olarak e, destek olduğunuz zaman bizler de sizler için böyle videolar çekiyoruz. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.